Herkese merhaba. Minik Güçlüdür doğum günü macerası nasıl bir şey diye merak ediyor musunuz? Peki hazır olun. Çünkü bugün Shani'nin doğum günü ve bugün aksiyonla dolu olacak. Hadi kızlar, çay ve pasta ikramı zamanı.
Geliyoruz. <laughs> Oh, evet.
İyi ki doğdun Shani.
<laughs> Gerçekten çok tatlısınız. Ne hoş bir doğum günü çayı.
Bugün senin en özel günün Shani. Bugün başka ne yapmak istersin?
Kaktüs Kovboy çiftliğinde serbest at yarışı rekoru kırmak hayallerin en güzeli.
Antrenman yaptığını biliyoruz. Gidelim. <laughs> Bize süper hareketlerini göster Shani. <laughs> Aferin sana minik ortak.
Başlıyorum. Pistte görüşürüz. Biraz ısınayım ve size birkaç numara göstereyim. Oh, at numarası.
Hadi Shani, hadi Shani. Ha, ha, hadi Shani.
Tamam, başlıyorum. 20 saniyede yapmalıyım.
Zaman başladı. Şimdi.
Hadi evet.
<laughs> Ah, evet.
19 saniye.
Başardın.
<laughs> Hey!
Tebrik ederim Shani. Rekoru kırdın.
Seninle gurur duyuyoruz.
<laughs> En iyi iki dostum olmadan yapamazdım. <laughs> Ve siz üçünüze de teşekkür ederim. Bu benim en güzel doğum günüm.
<laughs> Doğum günleri hep güzeldir. Ve sevdiklerinle olmak iyi gelir. <laughs> Minik Güçlüdür maceraları için bizden ayrılmayın. Görüşürüz.